Savunma Bakanı tarafından onaylanan iki bin yirmi üç yılı hazırlık planına uygun olarak Azerbaycan ordusunun topçu birlikleriyle taktik tatbikat gerçekleştirildi. Tatbikat sırasında atış mevzilerini kısa sürede mevzi değiştirerek ele geçirme, havan ve topçu birliklerini muharebe konumuna getirme faaliyetlerinin tatbik edildiği Milli Savunma Bakanlığı basın servisinden öğrenildi. Tatbikatlı atışların icrası sırasında belirlenen hedefler yüksek hassasiyetle imha edildi ve verilen görevler başarıyla icra edildi. Eğitimin temel amacı ateşli silahların doğru kullanımı ile görevlerin zamanında ve doğru bir şekilde yerine getirilmesi için personelin pratik becerilerinin yanı sıra komuta personelinin tümen yönetme becerilerinin geliştirilmesidir. kırk dört gün savaşının üzerinden çok zaman geçti ama geçen süreçte Hayastan Barış Anlaşması yapmak için bazı gerçek adımlar atmakla kalmadı. Aksine peş peşe provokasyonlar yaparak bu süreci suni bir şekilde bloke etmeye çalıştı. on bir Nisan'da Hayas'ın Azerbaycan'a yönelik bir sonraki provokasyonu bölgedeki durumu tırmandırmak ve uzlaşmayı engellemek için bir başka sinsi plandı.